Rüyada buğday, meşakkatle meydana gelen şerefli bir maldır. Buğday satın aldığını gören kimse mala, ucuzluğa ve bolluğa erişir ve onun çoluk çocuğu çok olur. Buğday ektiğini gören kimse Allah'ın rızası olan bir iş yapar. Yeşil başak ucuzluk ve bolluk senesidir. Kök ve kalem üzerindeki kuru başak, başakların sayısı nispetince kurak ve kıtlık seneleridir. Rüyada elde veya bir kap içinde yahut harman yerinde biriktirilmiş görülen başaklar, sahibi için başkasının kazancından isabet edecek mala işaret eder. Ziraatçisini ve biçeni tanıdığı halde dökülen ekin başaklarından topladığını gören kimse, ziraat sahibinden hayra nail olur. Bir yerde mevsimsiz ekin biçildiğini görse, o yerde ölüm, harp ve fitne meydana çıkar. Biçilen ekin başakları sarı iseler ihtiyarların, yeşilseler gençlerin ölüm ve öldürülmelerine işaret eder. Rüyada kuru buğday yemekte hayır yoktur. Kurumuş buğday başağı haram maldır. Rüyada yatak üzerinde görülen buğday hanımının gebeliğine işaret eder. Bazıları da bir şey ektiğini gören kimsenin hanımı hamile olur demişlerdir. Kuru veya pişmiş buğday yediğini gören kimseye istenmeyen ve nahoş bir şey isabet eder. Yeşil başaklı buğday yediğini gören salih ve ibadet eden bir kimsedir.